Kocaman gibi görünen ağaç boy vermiş de kök vermemiş. Damarları, kökleri şu kadar şu kadar. Aşağılara gidememiş, gelişememiş, kök salamamış. Biz onu bir şey sanıyormuşuz da meğer o bir şey değilmiş. İşte aynen öyle. Bir hareket böyle büyür, şehirlere yayılır, aynen ağaç gibi yukarıya doğru. Ama maneviyat yoksa, o hareketin elemanları Allah'tan bir zevk almıyorsa, namazdan bir zevk almıyorsa, secde ederken bir zevk almıyorsa, Allah'ın kelamını okurken bir gün gözyaşı akmamışsa, sırf edebiyat, fikir özümsememiş, bir gün tefekkür etmemiş, şöyle bakmamış kainata. Subhanallah, Ya Rabbi nasıl yapıyorsun bu kadar işleri? Nasıl idare ediyorsun sen bütün bu kainatı? Nasıl yaratıyorsun sen bu kadar sinekleri, böcekleri, karıncaları, balıkları? Her biri apayrı özelliklere sahip. Hepsinde hayat var, can var. Hepsi yaşıyor. Hepsi kendini koruyor. Hepsi yiyor, doğuruyor, neslini devam ettiriyor. Bu kadar işler nasıl oluyor? Bir gün şöyle bakıp da Rabbena ma halakta haza batilen subhanek dememiş. Böyle bir adam ne olur biliyor musunuz? Bir gün Allah yolunda başına bir musibet gelirse eyvah der. Ve eyvah olur. Nereden girdin bu işlerin içerisine der. Rabbi ile diyalog zayıf adamın nefesi kısa olur. Eyvah der. Eyvah dedin mi eyvah olursun. Hepsi gider.
نور السماوات والأرض، بديع السماوات والأرض.